Herkese merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz dostlar, kombiye su nasıl doldururuz? Kombi bar seviyesini nasıl yükseltiriz veya kombideki fazla suyu nasıl boşaltırız? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle kombiye su doldurmak çok zor değil dostlar. Her kombide farklılık gösterebiliyor. Korkmanıza gerek yok. Size kombiye su nasıl doldurabilirsiniz? Bunu uygulamalı olarak göstereceğim. Kombiden rahat bir şekilde suyu nasıl boşaltabilirsiniz? Bunu da göstereceğim. Ama bunları gösterirken anlatacaklarıma dikkat edin. Yaşayabileceğiniz sorunlardan da bahsedeceğim. Onun için videoyu dikkatli izleyin. Herhangi bir sorunla karşılaşmayın. Öncelikle kombiye su nasıl veririz? Hemen bundan bahsedeyim. Öncelikle doğru bar seviyesi bir buçuktur. Yani bir buçuğa yakın da yapabilirsiniz. Onunla ilgili de sıkıntı yok. bir dört, bir üç o civarlarda da yapabilirsiniz. Şu an bizim kombimizde su sıfır nokta dokuz bar. Bu sizin kombinizde dijital olmayabilir. Yani şurada bir tane yuvarlak manometre olabilir. Oradaki manometreden bir buçuğa ayarlamanız gerekiyor. Kombinizin altına indiğiniz zaman her kombide farklılık gösterebilir. Bizim kombimizde şurada gördüğünüz soldaki musluk. Yani bir tane musluk var. Buradaki musluk da şu musluğa bağlı. Bu musluğu sola doğru çevirdiğiniz zaman su dolmaya başlar. Şöyle göstereyim. Şöyle açtım. Zaten ses geliyordur. Şu an dolmaya başladı. Şöyle yavaş durduralım bir daha. Şu an bir nokta üç bar oldu. Biraz daha ekleyeceğim. Şöyle bir nokta dört bar. Biraz daha geri bir nokta üçe düştü. Aynen. Bu şekilde kombinizin altındaki siyah vana veya mesela şurada kırmızı vana olabilir. Veya burada yatık bir kırmızı vana olabilir. Yani bu vananın yeri değişiyor. Bazı kombilerde şu borunun, sıcak su borusunun arkasında olabiliyor. Her kombide farklılık gösterebilir. Zaten kombinizin altında ortalama tek vana vardır. O tek vana da suyunuzu doldurmak içindir. Suyunuzu da buradaki manometreye bakarak rahatlıkla doldurabilirsiniz. Dostlar, su doldurma işi bu şekildeydi. Dediğim gibi her muslukta fark edebilir. Şuna dikkat etmeniz gerekiyor özellikle. Suyu kapattım sanıp suyu açık bırakabiliyorsunuz bazen. Bu da suyun fazla sudan dolayı kombinin altından su boşaltmasına sebep oluyor ve evinizi su basabilir. Su doldururken en çok dikkat edeceğiniz şey suyu açtığınız zaman tekrardan eski haline çevirip kapatmanız. Kapatmanız burada çok önemli. Eğer kapatmazsanız evinizi su basar. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu yaşayan birçok müşterim oldu. Bir diğer anlatacağım da su fazla mesela. Bunu nasıl boşaltabilirsiniz? Öncelikle su boşaltmak için iki tane yönteminiz var. Bir tanesi banyoda bulunan tahliye vanasını açıp Oradan suyu boşaltmak bu en basit yöntemdir. Eğer evinizde tahliye vanası varsa banyonuzda yerde yere on santim yükseklikte bir tane vana olur. Özellikle peteğe yakın olur, peteğin altında. Öyle bir tahliye vananız varsa oradan suyunuzu boşaltıp hiç riske girmeyin. Sizin tahliye vananız yok. E peki banyoda havlu pan veya petek de yok. Peki bu suyu nasıl boşaltacağız? Size bir yöntem göstereceğim ama bu yöntemde çok dikkatli olmanız gerekiyor. Dediğim gibi bu yöntemi yaparken sorun yaşamanızı istemiyorum. Videoyu dikkatli izleyin, ona göre bu şekilde su boşaltın. Hemen uygulamasına geçelim. Öncelikle dostlar şu an su bir buçuk barda. Bunu siz iki bar gibi düşünün ya da iki buçuk bar gibi düşünün. Yani suyumuzun fazla olduğunu düşünün. Ben de bir buçuktan bunu bire düşüreceğim. Nasıl düşüreceğim? Öncelikle yapmam gereken, kombimizin altındaki borulara iniyorum. Ana şebekeden gelen sıcak su vanasını kapatacağım. Yani şu vana. Sağdan ikinci vana olur genellikle. Büyük filtreli olan değil de küçük filtreli olan. Sağdan ikinci olur genellikle. Evinizdeki su kesilmiş olur. Sıcak su. Hemen geçiyoruz şöyle. Hemen şöyle musluğumuzun başına geliyoruz ve sıcak suyumuzu açıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi sıcak suyumu açtım ama su akmıyor. Sıcak suyum açık kalacak. Su akmayacak. Sonra tekrardan kombinin başına geliyoruz. Sıcak su vanamız kapalı, musluğumuz açık. Sıcak su vanamız kapalı ve musluğumuz açıkken doldurma musluğu vanasını açtığımız anda şöyle su boşalmaya başlayacak. Bu şekilde. Şöyle kapattım. Mesela çok boşalttım, örnek veriyorum. Durdurdum hemen. Böyle yaptığınız zaman suyunuz boşaltır. Mesela biraz daha boşaltalım. Şöyle. Vanayı açtım. Evet. Şu an su boşaldı. Fazla suyu sistemden attıktan sonra tekrardan musluğumuzun başına geliyoruz. Musluğu kapatıyoruz. Buradaki musluğun kapalı olduğundan emin olduktan sonra buradaki musluğumuzu açabiliriz artık. Şu an sıcak suyumuz açıldı. Kombi tesisatındaki fazla suyu boşaltmış olduk. İkinci yöntemimiz de bu şekildeydi. Dediğim gibi bu yöntem biraz karışık gelebilir. Aslında çok basit. Tekrardan bir de bu şekilde anlatacağım. Zaten uygulama olarak gördünüz. Kombinizin altındaki sıcak su vanasını kapatıyorsunuz. Ondan sonra mutfaktaki çeşmenizi açıyorsunuz. Su akmayacak. Mutfaktaki sıcak su çeşmeniz açıkken kombinin altından su doldurma vanasını açtığınız zaman peteklerinizdeki fazla suyu mutfak çeşmesinden dışarıya atarsınız. Tesisattaki fazla suyu tahliye etme yöntemidir. Ama bunu yaparken çok dikkatli olun. Dediğim gibi burada bir yanlışlık yaparsanız evinizi su basabilir. Özellikle vanayı kapatmayı unutursanız evinizi su basabilir. Evinizden su tahliye edebileceğiniz iki yöntemi anlattım size. Artı su nasıl doldurabilirsiniz bunları anlattım. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
I was just